Gazeteci olarak hiç böyle yastığa kafanı koyduğunda ya ben daha iyisini hak ediyorum dedin mi hiç, diyor musun?
Ben öyle demem. Yani ben böyle şikayet eden insan olmaktan hiç hoşlanmam. Ama şunu diyorum ya, çok daha fazla şey yapabilirim. Çok daha fazla şey üretebilirim.
Nagehan Alçı için, bir gazeteci için, Türkiye'de tecrübeli üç dört dil bilen bir gazeteci için daha iyisini yapmaktan kasıt ne? Elinde
Şu merak ettiğim şeyin peşinden gitmek. Mesela Almanya'da A F D çok ciddi bir başarı elde etti. Ya bu A F D kime dayanıyor? Alman sokaklarında gezmek istiyorum. Mesela hayır ya, git diyecekleri bir mekanizmanın içinde olmak istiyorum ben.
korkmamaktan mı söz ediyoruz?
Şimdi mesela gidip Ukrayna'da Ukraynalılar hangi ruh hali içinde buna bakmak istiyorum.
Bunun için bir maddi desteğe mi ihtiyacın var?
Ya biraz yani Türkiye'de televizyonlar belli bir şablona göre hareket ediyor.
Şuna mı ihtiyacın var? Özür dilerim. Habertürk desin ki Nagehan hemen gidiyorsun, al sana kardeşim harcırah.
Evet. Aynen.
Al uçak biletini git bize haber getir.
Evet.
Ha sen bayağı gerillasın yani sen bayağı haber istiyorsun. Ben gideyim oradan tak tak haber alayım.
Sen deli misin? Benim en büyük hayalim Gazze'ye gireyim.
İşte, işte gerçek gazeteci.
Suriye'ye gittim. Ya çok istiyorum ben böyle şeyler. Hani bunları ya işte benim reklamım olsun filan hiç aklıma da gel- gelmez böyle bir şey. Hmm. Ya oturduğun yerden bir tweet sallarsın, bir şey yaparsın. Daha çok bunun getirisi olur sana. Ben kendi merakım, yani bencilim. Kendi merakımı tatmin etmek istiyorum.
Nasıl yapacağını biliyor musun peki? Para olsa, yani birisi seni kanal gönderse, sen hiç kimseden direktif almadan o haberi nasıl...
Ben yıllarca yaptım bunu ve yapıyorum.
Biliyorsun yani işin matematiğini.
Kesinlikle.
Ne, hangi deliğe girerim, nereden ne alırım, nereden neyi getiririm.
Çok iyi bilirim. Kimden ne kontağı kurarım, kime şey yaparım. Mesela Afganistan'a gittiğimde Karzai dünyada ilk defa hmm. Habertürk için gitmiştik. Bana röportaj verdi. Bir şeye, İngiliz bir kanala ertesi gün verdi. Hmm. Kesinlikle kimseyle konuşmuyordu. Oradan girdik, bunu yaptık, şey yaptık.
Bugün Zelenski seni muhatap alır mı gitsen?
Zelenski çok uğraştım ben iki bin yirmi ikide. O dönem e, bir de çok böyle büyükelçilik de boşaltıyordu. Hmm. Çok kalamadık. Şeyle, Poroshenko ile yapmıştım. Poroshenko ile ben dört röportaj yaptım. Bir önceki devlet başkanı. Zelenski'yi çok isterim şu sıra.
Bunu vatandaş anlasın mı istersin peki? Anlayabilir miyiz biz yaptık? Mesela Poroshenko ile yaptığın dört tane röportaj. Vatandaşa bir katkısı oldu mu?
Bilmiyorum, ben diyorum ya, ben kendi merakımı ben çok önemsiyorum ve yani orada ne bileyim savaşın altında bir ülke, oradaki lider bunu nasıl yorumluyor? Bu benim ilgimi çekiyor.
Seni niye çok iyi anlıyorum biliyor musun? Ben de bu programı o kafayla yapıyorum.